Arkadaşlar merhaba. İkinci çözümden devam ediyoruz şimdi. Burada birazcık karışık gideceğiz. Madde ve endüstri değil ama genel olarak bir işleyişten gidiyoruz. Şimdi birinci soruya bakıyorum. Bana yuvarlak tohumlu ve buruşuk tohumlu bezelye vermiş. Birinci kuşak çaprazlaması ve ikinci kuşak çaprazlaması soruyor. Burada şunu yapacağım arkadaşlar. Her zaman ne yapıyorduk? Yuvarlak tohumla buruşuk tohumu çaprazladığımızda, yani şu olduğunda büyük A küçük A'dan yuvarlak geliyordu. %100 yuvarlak oluyordu. Sonra bu yuvarlakları ben ne yapacağım? Kendi aralarında çaprazlama yapacağım. Çaprazlama yapıyorum. Ne oluyor? Büyük A büyük A, büyük A küçük A. %75'e 25 olmuş oluyor. Cevap da Adana oluyor. Arkadaşlar bu soruda da bana mutasyon ve modifikasyonla alakalı bir soru sormuş. Hangisi mutasyon örneği değildir diyor. Bakıyorum kanser bir mutasyon, albino bir mutasyon, altı parmaklılık bir mutasyon. Ama kıvrık kanatlı sirke sineği neydi? Modifikasyondu değil mi? O yüzden cevap ne oldu? Adana oldu. Şimdi geldim diğer soruya. Sıvıların basıncı ile ilgili yapılan bir deneyde bağımsız değişken sıvının yüksekliği. Yani bağımsız dediğim şey ne yapıyormuşum? Sıvının yüksekliği. Bunu değiştiriyormuşum. Değiştirelim. A gitti. A olmaz. Geri kalanlarına bakıyorum. Kontrol edilen değişken sıvının yoğunluğu. Yani aynı cins sıvı olmak zorunda. B olmaz. D olmaz. Cevap ne olacak? Adana olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruya baktığımda şimdi bana atom numarası en büyük K'dır demiş. Ne yapacağım o zaman? En alt periyotta arayacağım ben onu. Mesela A'da olmaz. B'ye geldim olabilir. C'de olabilir. D'de de olamaz. B ya da C arasında gidip geliyorum. Demiş ki bana L ve X'in katman sayıları aynıdır. Yani aynı periyottadır. Bakıyorum aynı periyot, aynı periyot. M ve Y'nin son katmanlarındaki elektron sayıları eşittir. Yani aynı gruptadır olacak. Bakıyorum M ile Y aynı grupta değiller. Bu da gitti. Ama M ile Y aynı grupta. Cevap Ceyhan olmuş oldu. Arkadaşlar şimdi bu soruya bakıyorum. Burada bana kimyasal tepkime grafiği vermiş. Bana buradan hangileri doğrudur diyor. Şimdi tepkime denklemine X artı Z demiş. Ama bakıyorum X artı Z artmış. Ben girenlere neyi vermem gerekiyordu? Azalanları. Yani Y artı T, Z artı X'i oluşturmuş demem gerekiyordu. Birleri eledim. Birler gitti. Geldim 2'ye. Tepkimeye giren maddenin tamamı kullanılmıştır. Girenlere baktığımda bakın. Y ne olmuş? Artmış. Tamamı kullanılsaydı şuraya gelirdi. O zaman 2 de yanlış. 2 olanları da eledim. Tepkime başlamadan önce kapta sadece Y ve T maddeleri vardır. Doğrudur arkadaşım. Grafikte A değeri yerine yazılacak olan sayı 54'tür. Şimdi Z artı X'i biliyorum. Burada bana söylemiş. 96 oluyor. Ben 54 yazarsam şimdi T tamamen kullanılmış. 54 artı. Buradan da 12'ye kadar kullanılmış. 42 kullanılmış. 42 artı 54 kaç eder? 96 eder. Bu da doğru oldu o zaman. 3 de doğru. Cevap Ceyhan olmuş oldu. Şimdi gençler basit makine ile alakalı bir açıklama yapmış bana. Burak yorumlar yapmış. Hangileri doğru değildir diyor. Basit makineler iş kolaylığı sağlar, doğrudur. Basit makineler birkaç parçadan oluşur, doğrudur. Basit makineler işten kazanç sağlar demiş. İşten kazancım var mıydı? Yoktu. O zaman 3'ü aldım. Basit makineler kuvvetin yönünü değiştirebilir diyor. Evet, tabii ki bu da doğrudur. O zaman doğru olmayan tek şık Bursa kaldı. Şimdi bu soruya baktığımda arkadaşlar bezelyelerle ilgili fenotip çeşidi bakımından nasıl bir ilişki vardır diyor. Şimdi fenotip dediği neydi? Dış görünüştü. Hemen bakıyorum 1'e. Çaprazladığım zaman 1, 2 tane dış görünüşüm var. 2'ye bakıyorum. 1, 2 tane dış görünüşüm var. 3'e bakıyorum. Bir tane dış görünüşüm. 4'e bakıyorum. Bir tane dış görünüşüm. O zaman 1 ile 2 eşit. Bunun sayısı fazla. 3 ve 4'ten oluyor. Cevap Bursa olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımda tarama şekline göre hangisi yazılabilir diyor. Bakın düz çizgim var. Yazın ten rengimizin değişmesi modifikasyon, taranma şekli. Kaktüslerin iğne yapraklı olması adaptasyon, yandan taramış. Kalıtsal değildir diyor, yan taramış, şununla aynı, o zaman modifikasyon. Buraya geldim, çapraz taramış, şuradaki gibi kalıtsaldır diyor, adaptasyon. Van kedisi düz çizgi, mutasyon. Albinoluk düz çizgi, mutasyon. Arılarda işçi arı, kraliçe arı, o zaman yan çizgi, modifikasyon. Kutup ayılarında kalın bir yağ tabakası, yan çizgi, adaptasyon. Şimdi bana burayı sormuş. Burada ne yapmış? Hem düz çizgim var hem de yan çizgim. Düz ve yan olunca ne vardı? Yanda modifikasyon. Şuraya yazalım. Modifikasyon. Düz olunca mutasyon. Bunun o zaman ortak bir özelliğini mi istiyor? Üreme hücrelerinde meydana gelmişse diye başlamış, mutasyon olur. Tekrar eski haline dönebilir diyor. Tam olarak bunda kesin bir şey söyleyemem çünkü mutasyonda üreme hücresi ise dönemez. Olumlu ya da olumsuz yönleri olabilmekle beraber yavru döllere aktarılabilir. Modifikasyon yavru döllere aktarılamaz. Çevre etkisiyle meydana gelebilir diyor. Evet, tabii ki budur. Cevap Denizli oldu.
Gençler şimdi bu soruya bakıyorum. Katı ve sıvı basıncını birazcık karıştırmış. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Tamamı dolmayacak şekilde eşit miktarda su eklenmiş. Yani şuraya H kadar, buraya da H kadar diyor. Kap tabanına etki eden kuvvetler eşittir diyor. Tabii ki sıvı kuvvet basınçlarım eşit çünkü P eşittir H çarpı D çarpı G'den. Yüksekliğim aynı, sıvılar aynı, yerçekimi ivmem aynı. O zaman basıncım eşit oldu. A kabının yere uyguladığı basınçtan B kabının yere uyguladığı basınçtan büyüktür diyor. A kabının yüzey alanı az mıdır arkadaşım? Yüzey alanı azsa basınç neydi? Daha fazlaydı. Bu doğru oldu. Kaplar ters çevrildiği zaman kap tabanını etki eden sıvı basıncı A kabında artar, B kabında azalır. Ters çevirdim. Ne oldu? Benim yüzey alanım arttı mı? Arttı. Yüzey alanı arttıysa basınç azalır. Ama sana burada artar demiş. 3 yanlış oldu. Cevap 1 ve 2 oldu. Şimdi bu soruya geldim. Bana burada kaynatma demiş. Kaynatma nedir? Fizikseldir. Mayalanma demiş, kimyasal. Ayran hazırlamak fizikseldir. O zaman cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Arkadaşlar 10. soruya bakıyorum. Hangileri olabilir bu maddeler diyor. Her üç kapta elektrik akımını iletiyor. Ben bunun o zaman bazı nötr ya da asit olduğunu bilemem. Üçü de iletiyor çünkü. 1 ve 3. kaplar turnusol kağıdını etki ediyor. Baz ya da asit olacak. O zaman 2 etki etmiyorsa bu nedir? Kesin olarak nötrdür. Birinci kaptaki çözelti içinde bulunan madde cam ve porselende çizilmeye. Cam ve porselene kim etki ediyor? Baz etki ediyordu. Bu bazdır, bu da asittir. O zaman birinci kapta baz arıyorum. Zaç yağı asittir, sülfürik asit gitti. Potas kostik olabilir mi? Olabilir. Koh'tur çünkü bu, bazdır. Sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit olabilir mi? Olabilir. Amonyak da NH3, bu da olabilir. Nötr diyor, ya saf su ya tuzlu su. Bakın şu tuz ruhu demiş, C gitti. Limonlu su gitti. Ya A ya B. Zaten A'yı ben en başta elemiştim. Cevap ne kaldı? Bursa kaldı. Arkadaşlar şimdi şu soruda da bana hava olayı hangisidir diye soruyor. Basınç farkından dolayı yukarı doğru aniden yükselen hava hareketleri sonucu su damlacıkları donarak nokta nokta adı verilen buz kürelerini oluşturur. Yukarıda mı oluşturuyormuş bunu? O zaman kırağı olamaz bir kere. Buz kütlesi diyor, yağmur sudur. Bu da gitti. Kar da olamaz. Bu nedir? Buz küreleri oluşturuyorsa doludur. Cevap Bursa olmuş oldu. Gençler şimdi dördüncü soruya bakıyorum. İnsanlarda çift eşey kromozomu bulunur. XX kromozoma sahip bireyler dişi, XY kromozom erkek demiş. Doğacak çocuğun cinsiyetini babadan gelen Y kromozomu belirler. Bazı eşeğiyle üreyen canlılarda ise çevresel faktörlerin cinsiyeti belirlemede rol aldığı görülmüştür diyor. Kaplumbağalarda sıcaklıktan dolayı yavrular mesela dişi ya da erkeğe göre değişiyormuş. Timsahlarda da aynı şekilde. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Parçada geçen timsah ve kaplumbağa yavrularındaki cinsiyet oluşumu modifikasyondur. Doğru, çünkü ortam var. İki tane önermem var.
B'ye geldim. Sıcaklık artışı timsah ve kaplumbağa yavrularının cinsiyet oluşumunda aynı etkiyi yapmamıştır diyor. Bu da doğrudur. Birinde erkek, birinde dişi olmuş aynı sıcaklıklarda. C'ye baktım. Eşeyli üreyen tüm canlılarda sıcaklık etkisiyle cinsiyet oluşumu etkilidir. Tüm canlılar dediği için bu yanlıştır. Bu sadece kaplumbağa ve timsah için geçerli bir şeydir. Cevap Ceyhan olmuş oldu. Arkadaşlar böyle bir soru vermiş. Hangisi bir mutasyon örneği değildir diyor. Bak, Van kedisi mutasyon, altı parmak mutasyon, kromozom sayısı değişmiş Down sendromu mutasyon. Ama burada sporcu kas mı yapmış? O zaman bu neydi? Modifikasyondu. Şimdi buraya geldim. Bana burada kaplarımı vermiş ve bununla ilgili hangileri doğrudur diyor. K noktasını etki eden sıvı basıncı M noktasını etki eden sıvı basıncından büyüktür diyor. Bakalım, suyun yoğunluğu alkolden büyükmüş. O zaman K noktasının basıncı M'den daha büyüktür. Bir doğru oldu. Her iki düzenekteki kabın zemine yaptığı basınçlar eşittir diyor. Zemine yaptığı basınçlar eşit olamaz. Çünkü burada kaplarımın yoğunlukları farklı. Benim çünkü formülüm P eşittir H çarpı D çarpı G idi. O yüzden yoğunluk farklıysa kap tabanını etki eden basınç da farklı oldu. İkileri eledim. B ve D şıkkı gitti. L noktasını etki eden sıvı basıncı N noktasını etki eden sıvı basıncından büyüktür diyor. L noktasının bir H yüksekliğimiz var. Bu hem fazla hem de bunun yoğunluğu da fazla. O zaman L noktasının sıvı basıncı N noktasından daha fazladır diyorum. Cevap 1 ve 3 olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada hepinizin takıldığı bir soru örneği var. Burada sana şunu veriyor ve grafik istiyor. K noktasındaki sıvı basıncını soruyor. Diyor ki toplamda şu kabım 18 dakikada doluyormuş. Say kareleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 18 bölü 9 2. Yani her karem kaç dakikada doluyormuş? 2 dakikada. K'yı şimdi bana 10. dakikada kapatıldığını söylüyor musluğun ve K'nın grafiğini soruyor. Şimdi ilk önce musluk buradan akmaya başlıyor. K'yı etki edecek mi? Etmeyecek. Ne zamana kadar? 2, 4, 6 saniye kadar, yani şurası dolana kadar K'yı etki etmeyecek. Basıncım sabit kalacak. Bak burada sabit kalmamış. Gitti. Burada sabit kalmamış. Gitti. Ya C ya da D şıkkındayız. Şimdi K noktasına akmaya başlıyor. Evet, basıncım artacak. İkisinde de artmış. Ama sonra kabım ne oluyor? Genişliyor. Genişlediğinde basıncım hafiften bir böyle yavaş yavaş artması gerekecek, değil mi? Ama mesela D'de ne yapmış? Tamamıyla hızlı bir şekilde artırmış. Bu olmaz. Cevap ne olacak? Ceyhan olacak.